Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Oruçlarla ilgili hadisler ve ayetlerle sohbetimize devam ediyorduk. Bugün de yine kaldığımız yerde devam edeceğiz. İmam-ı Buhari ve İmam-ı Müslim'in rivayet ettiği Hazreti Ebu Hureyre'den gelen, radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayette Anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ve dedi ki: Men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ teqaddeme min zenbi. Her kim inanarak, iman ederek, sevabını yalnızca Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahlarının hepsi ona bağışlanır diyor. Şimdi günahları bağışlatan birçok ameller vardır. Bunlardan bir kısmı bir senelik, iki senelik efendim günahlarına kefaret olur. Bir kısmı bütün geçmiş işlediği günahlara kefaret olur. Kul hakkı, kul hakları müstesna. Bu bütün geçmiş günahlarına kefaret olanlardan bir tanesi haçtır. El haccul mebrur leyse lehu cezaun illel cennet. Kabul olunmuş haccın mükafatı ancak cennettir diyor. Bütün günahları bağışlattırır ve kabul olunmuş haccın sevabı cennettir. Oruçta da bütün günahları kefaret ettirecek, sildirecek, günahlarını sildirecek bir fazilet vardır. Rabbim günahlarımızın hepsini sildirecek şekilde oruç tutabilmemizi nasip etsin. Yani bize göre değil, bizim zannımıza göre değil, Allah'ın istediği gibi tutabilmemizi nasip etsin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin emrettiği gibi tutabilmemizi nasip etsin. Azalarımızın her birine oruç tutturarak oruç tutabilmemizi, Evliyaullah'ın tuttuğu oruç gibi oruç tutabilmemizi nasip eylesin inşallah. İşte bu hadis de onu gösteriyor. Her kim inanarak, ki Ramazan'ın farziyetine inanmayan kafir olur.
İnanarak, sevabını ancak Allah'tan bekleyerek, gösterişten uzak bakın. Sadece Allah'tan bekliyor. Ramazan orucunu tutarsa غُفِرَ لَهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِهِ, geçmişlerinde günahlarından her ne geçmişse hepsi bağışlanır. Bundan daha büyük bir sevap olabilir mi? Büyük bir fazilet olabilir mi? Bundan daha güzel yatırım olabilir mi? Senin yatırdığın hisseler, misseler, fasafiso, bitcoin, bitcoin bilmem ne falan fasafiso onlar. Bak, yatırımı Ramazan'a yapacaksın. Millet de kaçmak için uğraşıyor. Nasıl kaçarım, nasıl tutmam, nasıl etmem? Onun çaresini arıyor yani. Ya, evet. Ebu Said el-Hudri radıyallahu anhu'dan gelen rivayette Men sâme Ramazâne, her kim Ramazan orucunu tutarsa ve arafe hududehu, hududunu da bilirse. Ramazan'ın nedir? Kendine has bir hududu vardır. Yani sınırları vardır. Yapılmaması gereken, uzak durulması gereken efendim çizgileri vardır. Neler yasak, neler yasak değil bileceksin ve ona göre orucunu tutacaksın. وَتَحَفَّذَ مَا يَنْبَغِي لَهُ اَنْ يَتَحَفَّظَ, korunması gereken şeylerden de kendisi sakınır ve korunursa, işte gözünü haramdan, kulağını gıybetten, dedikodudan, elini işte bilmem neden falan, gıybet dinlemekten, gıybet etmekten dilini efendim korursa, muhafaza ederse ne olur? Keffere mâ kablehu, kendisinden önceki günahları sildirir. Kendisinden önceki günahları sildirir. Şimdi avamın orucu, bir de havasın orucu diye Allah dostları ikiye ayırır oruç tutanları. Avam sıradan Müslümanların tuttuğu oruçtur. Bu sıradan Müslümanların içerisinde hacı da olabilir, hoca da olabilir, he? Gözümüzde çok büyüttüğümüz insanlar da olabilir. Bunların tuttuğu bir oruç vardır. Nedir bunların tuttuğu oruç? Bunların tuttuğu oruç, imsak vaktinden güneş batana kadar yemezler. Yemeyecek. İçmeyecek. Cinsel arzularından ne yapacak? Uzak duracak. Bunların yaptığı bu. Bunun haricince boş konuşur, bazen dolu konuşur, gıybet eder, gıybet dinler, gözüne sahip olmaz, kulağına sahip olmaz, eline, diline, beline sahip olmaz. Misal veriyorum şimdi. Orucu bozmayacak ama orucun sevabını yok edecek şeylerle meşgul olmaktan kendilerini alıkoyamazlar. Sözde oruç akşama kadar gıybet eder. Dedikodu eder.
Orucu bozan şeyler onlara göre nedir? Yemeyecek, içmeyecek, cinsel arzularından uzak duracak. Bunların tutanlarına biz avam diyoruz. Ehlullah öyle söylüyor. Bu avamın orucu. İsterse hoca olsun, isterse profesör olsun, isterse falanca bilmem ilahiyetin bilmem nesi olsun, isterse falan hafız olsun, isterse bilmem ne olsun. Fark etmez. Bunların hepsi avamdır. Ehlullah'ın tuttuğu oruç ise bunu zaten herkes tutuyor. Bir özelliği olacak. Evliyanın tuttuğu özelliği olacak, bir farklılığı olacak ki orucun hakkını verebilsin. Bunlar şu bozuk düzen içerisinde, sosyal hayatın içerisindeki günahlardan kaçmak isterler. Çünkü sosyal hayatın içine girerek kendisinin gözünü haramdan koruması, kulağını haramdan koruması, dilini, elini, belini koruması çok zor. Onlar mümkün oldukça Ramazan'da uzak dururlar bunlardan. Adam gelir bulaşır sana. Senin niyetin yok. Gıybet edeyim, dedikodu dediğim diye bir derdin yok. Niyetin yok. Ama adam gelir bulaşır. Konuşur senin yanında. Seni de sussan ortak olacaksın. Susmasan yapma gıybet, etme gıybet, konuşma desen darılacak, küsecek, bilmem ne yapacak. Onun için bunlar Ramazan'da ne yaparlar? Uzleti seçerler. Allah için güzel bir oruç tutayım diye uzleti seçerler. Toplumdan uzak durmanın çaresine bakarlar. Bunların bir kısmı çileye de girer. kırk günlük çileye de girer. Ama bunlarınki Ramazan çilesi olduğu için kırk gün olması gerekmez. Ramazan boyunca yani. Bir mescidin bir yerinde falan eskiden çok olurmuş Osmanlı döneminde. Çilehaneler olurmuş mescidin içerisinde. Kastamonu'da var. Hacı, Hacı Şaban-ı Veli Hazretleri'nin türbesinde, mescidinde var bunlar. Küçük küçük böyle odalar, yerler var. Efendim girerler. Niye? Toplumdan uzak durayım, konuşmayın bile. Lüzumsuz birisiyle konuşmayın diye. Bizimkiler maşallah camiye gelirken konuşayım diye geliyor. Onlar kaçıyor, konuşmayayım diye kaçıyor. Bizimkiler de camiye gideyim de konuşayım biraz böyle, ne var ne yok. Kim ne yapmış, kim ne de demiş, hangi dedikodu yapmış, neler yapmışlar, etmişler bir öğreneyim diye gidiyor geliyor yani. E şimdi onun tuttuğu oruçla benim tuttuğum oruç bir olur mu? Olmaz. Ya, o Allah dostlarınki farklı. Farklı. Bunlar gıybet etmemek için de çalışıyorlar, gayret gösteriyorlar. Hatta ve hatta, hatta ve hatta mümkünse gönüllerine başka bir hatıra, başka bir düşünce gelmemesi için de uğraşıyorlar. Ne kadar düşünce, başka bir düşünce gönüllerine gelirse onları da atabilmek için uğraşıyorlar. Tabii onların hali büyük olduğu için bizim sadece lafını yapıyoruz, burada anlatıyoruz. Ben bunu anlatırken neden anlatıyorum bunu? En azından gıybetten, yalandan, iftiradan, dedikodudan, malayaniden, boş sözlerden uzak duralım.
Uzak duralım. Televizyondaki dandik dandik, ahlak bozucu, efendim kültürümüzü bozucu, dinimize zarar verecek şeylerden uzak duralım. Duralım. Faydası olmayan şeylerden uzak duralım. Bir ayımızı Allah'a ibadet için mümkünse gündüzleri oruç, Kur'an, geceleri teravihle, efendim e, zikirle, şükürle, hamdla, sohbetlerle geçirip dolu dolu bir ay geçirmeye çalışalım. İşte bunlardaki yaptığımız eksiklikler ne yapıyor? Orucumuzun sevabını azar, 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 azar azaltıyor. Bize ne kadar kalır bilmem. Bize ne kadar kalır bilmem. Allah yardımcımız olsun. Evet. Efendim saatimiz de gelmiş. Demek ki her kim Ramazan orucunu inanarak, sevabını ancak Allah'tan bekleyerek tutarsa geçmiş günahları affı mağfiret olunur diyor. Rabbim bütün günahlarımızı bağışlasın. Daha güzel, daha takva, daha iyi, daha günahsız oruç tutabilmemizi bizlere, eşlerimize, çoluğumuza, çocuğumuza Rabbim cümle ehli imana nasip etsin diyorum. El Fatiha.